Merhabalar. Bugün inceleyeceğimiz ürün Acura A C yedi yüz otuz sekiz masaj aleti. Ürüne baktığımızda bizi bu şekilde bir kutu karşılıyor. Burada kutunun içinden çıkan uçları görüyoruz. Burada da kırmızı ışığa benzeyen bir görsel var fakat bizdeki üründe böyle bir özellik yok. Kutunun içeriğine geçelim. Ürünümüzün kendisi, ürünün ucuna takılan plastik aparat, kauçuk uçlar, son olarak da kullanma kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor kutudan. İlk izlenim olarak ürünün plastik kalitesinin iyi olmadığını söyleyebiliriz. Buradan açma, kapama ve hız ayarını yapabiliyoruz. Bu kısım titreşim veren yer. Çok kırılacak gibi durmuyor. Burada anlamsız bir delik var. Muhtemelen demin bahsettiğimiz kırmızı L E D ile alakalı. Bunlar haricinde göze çarpan pek bir şey yok. Ürün ne hafif ne de ağır diyebiliriz. Şimdi prize takıp test edelim. Evet, cihazı açıyoruz. Üst taraf yüksek ayar. Alt tarafta daha düşük hızda çalışıyor. Kamerada pek belli olmasa da gücünün yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Yüksek hıza alalım. Şu an gücü epey bir arttı. Bu güçte ucunda kauçuk olmadan kullanırsanız kemiklerinizi hafif acıtabilir. Şimdi aparatlarını deneyelim. Bu aparat sert plastik malzemeden oluşuyor. Bu şekilde takabilirsiniz. Yerinde sağlam durduğunu söyleyebiliriz. Bu aparat muhtemelen bacak için kullanılıyor. Kemikli yerlerinizde kullanmanız pek sağlıklı olmayacaktır. Diğer kauçuk aparatlara geçelim. Bunlar da yerinden kendi kendine fırlamayacak kadar sağlam duruyor. Çok büyük bir fark olmasa da kullanımı biraz daha rahatlattığını söyleyebiliriz. Bu şekilde de yerinden çıkartabilirsiniz.
Ürünün plastik kalitesi ve kutudaki yanlış bilgilendirme haricinde gayet yeterli olduğunu söyleyebiliriz.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.